Hepinize merhaba arkadaşlar, bu eğitim kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videomda sizlere YouTube küçük resim nasıl yapılır, yani thumbnail nasıl yapılır onu göstereceğim. Arkadaşlar lütfen sizden rica ediyorum, videoya geçmeden önce kanala abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın, çünkü anlamadığınız yerler olursa sonra baştan izlemek zorunda kalabilirsiniz. İsterseniz şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar ilk öncelikle açıklama kısmında verdiğim linkten Canva adlı siteye gidiyorsunuz. Arkadaşlar bu bilgisayarda da mobil uygulama olarak var. Onu da oradan indirebilirsiniz. Arkadaşlar şimdi ilk öncelikle uygulamaya girdikten sonra, hesabınızı bağladıktan sonra rastgele bir Gmail, buradan buraya arama yerine YouTube küçük resim yazıyorsunuz. Otomatik olarak zaten bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi olarak çıkıyor. Arkadaşlar yani diyorsanız kendiniz hazır bir arka plan olarak almak istiyorsanız burada hazır arka planlar mevcut. Buradan alabilirsiniz. Yeniden oluşturmak istiyorsanız şöyle boş seçiyorsunuz. Şöyle bir yüklensin. Diyelim ki ne? Başlığınız ne olsun? Yani, yani bakın mesela buradan ben size yapmayayım da nasıl olduğunu, mesela ilk öncelikle şu arka plan rengini değiştirmek istiyorsunuz diyelim. Şu an beyaz gördüğünüz gibi. Bunu buradan siyah, gri yapabilirsiniz. Ben zaten tüm küçük resimlerim siyah arka plan olduğu için siyah yapıyorum. Ondan sonra arkadaşlar buradan görsel veya video yükleyebilirsiniz kendi şeyinizden, kendi bilgisayarınızdan ya da telefonunuzdan. Burada hazır fotoğraflar var arkadaşlar. Bunları kullanabilirsiniz. Bakın burada hazır fotoğraflar var. Şöyle pro olanlar, bunlar üyelik gerektiriyor ama bunları istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Burada bileşenler kısmı var. Mesela bakın burada ızgaralar var, şekiller var, çıkartma, grafikler var. Her şeyi kullanabilirsiniz. Diyelim ki şöyle bir tane yapalım, bir tane küçük resim. Buraya başlık ekleyin dediniz. Buraya mesela YouTube abone arttırma iki bin yirmi güncel. Mesela böyle bir başlık yaptınız diyelim. Videonuzun başlığı bu. Bunu buradan şöyle boyutlandırabiliyorsunuz. Çok büyük olmuş. Şöyle mesela şunu şöyle ikiye katlayayım. Tamam. Şöyle mesela bunu böyle ayarlayabilirsiniz. Bunun buradan yazı fontlarını ayarlayabiliyorsunuz.
Mesela şöyle bir yazı fontu varmış, bu güzel. Ondan sonra arkadaşlar bunun eğik mi altı çizgili mi olsun hepsini ayarlayabilirsiniz. Ortalama var bakın, hizalama var burada. Büyük harf küçük harf ayarlayabiliyorsunuz. Şeffaflığını bile ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle bakın. Böyle bakın, sonra buradan bunun yine rengini ayarlayabilirsiniz. Şöyle tek tek tutup ayrı ayrı renkleri de ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle mesela iki bin yirminin rengini değiştirmek istiyorum diyelim. Şöyle sarı yaptım. Bakın böyle bile oluyor. Sonra yani bir güzel, sonra şöyle bir çizgi ekleyelim ortasını kesmesi için. Şöyle inceltelim böyle şu çizgiyi. Şöyle bir şey yaptık diyelim. Şunun rengini de ayarlayabilirsiniz. Diyelim beyaz olsun. Sonra şu bileşenler kısmına gelip mesela buraya bir şey YouTube yazarsanız bakın kendisi otomatik YouTube'la ilgili ücretsiz resimler çıkarıyor. YouTube abone arttırma olduğu için şöyle bunu koydum. Şöyle ayarlayabilirsiniz boyutunu. Şöyle biraz daha büyük olursa. Bundan sonra buraya mesela bir ok lazımsa size ok yazabilirsiniz. Şöyle mesela şunu şöyle şuraya getirip şöyle koyabilirsiniz. Takipçi mesela, yani abone arttırma dediği için şuraya takipçi yazarsanız yani böyle bakın bunlar ücretsiz olanlar şöyle ücretsiz yazıyor zaten, öbürleri proluk. Benim burada vardı zaten. Şöyle bir tane kullandığım, bakın takipçi resmi gibi. Şunu da şöyle koyarsanız gayet güzel kendiniz tasarlayabiliyorsunuz. Izgaralar da mevcut burada. Şekiller, çıkartmalar, her şey mevcut. Videolar bile var. Arka plan bile var burada arkadaşlar. Eğer kendiniz buraya bir Google'dan indirdiğiniz bir resmi ya da bilgisayarınızdaki bir resmi yüklemek istiyorsanız da dediğim gibi yüklemelere gelip görsel veya yükle de, görsel veya video yükle dediğinizde sizi bilgisayara otomatik olarak yönlendiriyor. Bunu nasıl indireceğimizi soracak olursanız şuradan indire basıyoruz ve direkt buradan P N G zaten otomatik bunu seçiyor. İndir dediğimizde şöyle kısa bir sürede, hatta hemen iniyor. Bakın aşağıda indi ve artık bilgisayarımızda yüklü. Evet arkadaşlar, bugünlük videom bu kadardı. Lütfen kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Her gün böyle eğitimler paylaşıyorum. Siz de bir sonraki video fikrini açıklamalar kısmında paylaşabilirsiniz. Bir tane arkadaşımız bilgisayardan YouTube kanal adı nasıl değiştiriliyor diye sormuştu. Onun hakkında videoda gelecek o kardeşimiz için. Evet arkadaşlar, bugünlük videom bu kadardı. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.